Merhaba, bonjour. Bugün size yeni bir konseptle geldim. Arada bir böyle değişik videolar yapmak istiyorum. Hep aynı şeyler olsun istemiyorum açıkçası. O yüzden bugün bir tarif, bir soru yapacağız. Yani bugün size somonlu ve pırasalı bir kiş yapacağım. Aynı zamanda da sizin bana birkaç kez sorduğunuz soruya cevap vereceğim. Fransa'ya nasıl geldim? Bu tarz videoları ara ara yapmak istiyorum. Sizden istediğim şey ise bu videonun altına öğrenmek istediğiniz, yani benim cevaplamamı istediğiniz bir soruyu sormanız. Bu benimle ilgili olabilir, Fransa ile ilgili olabilir ya da herhangi başka bir konuyla ilgili olabilir. Lütfen sorularınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ha bu arada dilediğiniz bir tarif de olabilir. Mesela öğrenmek istediğiniz bir Fransız yemeği. Bir sonraki video için yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi kiş için gereken malzemeleri hemen yan tarafa yazıyorum. Hadi kişimizi hazırlamaya başlayalım beraber. Pırasalı ve somonlu kiş yapacağımı söylemiştim. Bunun için aslında ilk ben evde hamuru kendim hazırlamak istedim. Ama video saatlerce sürsün istemediğim için ben marketten hazır bir hamur aldım. Şöyle bir hamur. Bu hamur bol tereyağlı bir hamur. İçinde kabartma tozu yok. Sadece tuz var. Yani tuzlu, unlu ve bol tereyağlı bir hamur. Bunu dilerseniz evde yapabilirsiniz. Ben hazır aldım. Türkiye'de var mı açıkçası bilmiyorum. Bunun da tarifini ben yine aşağıya yazarım. Şimdi ilk olarak pırasamız var. Burada Fransa'da pırasalar böyle <laughs> kocaman. Bunu ilk önce yıkayacağız. Sonra minik minik keseceğiz.
Ben şöyle ilk önce kullanmayacağım yerleri kesiyorum. Sonra bunu yıkayacağım ve doğramaya başlayacağız.
Aynı zamanda da size Fransa'ya nasıl geldiğimden bahsedeceğim. Şimdi ilk önce pırasamızı bir yıkayalım. Ben pırasayı yıkadım ama doğradıktan sonra tekrar yıkayacağım. Çünkü bazen içinde böyle kum tanecikleri olabiliyor. O ağza gelince pek hoş olmuyor. O yüzden küçük küçük kesmeye başlayacağım. Sonra da yıkayacağız. Ve aynı zamanda Fransa'ya nasıl geldim sorusuna cevap vereyim. Daha önce bir videomda bahsetmiştim. Türkiye'de Fransızca öğretmenliği okudum ben. Fransızca öğretmenliğini okudum. Bitirdikten sonra Fransızcam çok mükemmel olmadığı için böyle kendimi biraz suçlu hissediyordum açıkçası. Hani ben Fransızcayı bilmiyorum, başka insanlara nasıl öğreteceğim diye.
Sonra dedim bir şekilde benim Fransa'ya gitmem gerek ve bu dili öğrenmem gerek. Öğretmen olmadan önce. Sonra bir tane ajans buldum. Fransa'da ya da başka bir ülkede aile buluyor. Siz bu ajansa üye oluyorsunuz. Üye mi olmak deniyor artık, ne deniliyor bilmiyorum. Yani onlara kayıt yaptırıyorsunuz. Nasıl bir aile istediğinizi, nereye gitmek istediğinizi söylüyorsunuz. Onlar da size uygun aileyi bulmaya çalışıyor. Tabii bu ajanslar ücretli. Belli bir miktarda bir para ödüyorsunuz. Tabii o da az bir para değil yani. Benim zamanımda yanlış hatırlamıyorsam 5000 TL gibi bir şeydi. Ki bu 10 sene öncesinden bahsediyorum. Ajansa yazıldım ama şöyle bir şart koştum ben. Dedim ki siz ilk önce bana aile bulun, ondan sonra ben parayı ödeyeceğim. Neyse, nasıl oldu bilmiyorum ama kabul ettiler. Üniversitenin son yılıydı. Aylarca ben aile bulmalarını bekledim. Bir tane aile buldular yanlış hatırlamıyorsam. Sonra o aileyle telefonla konuşmaya çalıştık. Artık o zamanki Fransızcamla nasıl konuşuyorsam bilmiyorum. Ve ailenin benden ehliyet istediğini anladım ve ehliyetimin olmadığını söyledim. Aile kabul etmedi. Yani ajansın bana bulduğu tek aile oydu ve onlarla olmadı. Sonra ben internetten kendim araştırmaya başladım. Hani Fransa'ya nasıl giderim, au pair nasıl olabilirim diye. Ve aupairworld.com diye bir site buldum. Ki hala da var bu site. Oraya ilk önce başvurumu yaptım. Yani kendinize bir profil hazırlıyorsunuz. İşte kimsiniz, nesiniz, hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Ne istiyorsunuz, hangi dili öğrenmek istiyorsunuz, hangi ülkeye gitmek istiyorsunuz? Ve sanırım şöyle bir soru vardı. Neden au pair olmak istiyorsunuz? Profili dolduruyorsunuz. Daha sonra ailelerin profillerini görebiliyorsunuz. Ve o ailelere istekte bulunabiliyorsunuz. Ben böyle birkaç aileye istekte bulundum. Ha bu arada unutmadan o ehliyet olayı olduktan sonra ben ehliyet almaya karar verdim. Çünkü au pair olmak istiyorsanız ehliyetinizin mutlaka olması gerekiyor. Hemen hemen bütün aileler sizden bunu istiyorlar. Dil bilmemeniz sorun değil. Yani dil seviyeniz A1 seviyesinde olabilir. Onu bazı, hatta birçok aile kabul ediyor. Çünkü zaten sizin Fransa'ya dil öğrenmek için geldiğinizi biliyorlar. Ama ehliyet olmadığı zaman kabul etmiyorlar. Ona dikkat etmelisiniz. Sonra benim gönderdiğim ailelerden bir tanesi isteğimi kabul etti ve onunla yazışmaya başladık. Ha bu arada bir arkadaşım vardı. O bana çok yardımcı oldu. Yoksa ben hani Fransızcam gerçekten çok kötü seviyedeydi. Onun sayesinde yazıştık. Ondan sonra görüntülü arama yaptık. Birbirimizi görelim, kimim, onlar beni merak ediyorlar. Sonuçta onların çocuklarıyla ilgileneceğim. Ben de nereye gideceğimi merak ediyorum doğal olarak. Ondan sonra onlar beni kabul ettiler. Benim de hoşuma gitti. Çünkü tahtadan bir evleri vardı. Ben en çok ona açıkçası vuruldum. <laughs> Böyle küçük bir köy gibi bir yerde yaşıyorlardı.
Bu arada gözlerim yanıyor. <laughs> Sonra bana vize için gerekli olan evrakları gönderdiler. Yani onların gönderdiği evraklar sayesinde vize alabildim. Au pair ne demek ondan bahsedeyim. Au pair işi aslında çocuklarla ilgilenmek demek. Çocukla alakalı şeyleri yapıyorsunuz. Yani çocuğu okula götürmek, okuldan getirmek. Çarşamba günleri burada okul yok. Çarşamba günleri onunla vakit geçirmek, dışarı çıkartmak, parka gitmek ve aynı zamanda da dil kursuna gitmek. Şimdi Fransa'ya geldiğiniz zaman dil kursu zorunlu. Yani opsiyonel değil, yani seçemezsiniz. Aile de size kalacak yer sağlıyor. Onların evinde yaşıyorsunuz. Size bir oda veriyorlar. Daha sonra size haftalık bir harçlık veriyorlar. Bu 10 sene önce, yani benim geldiğim zaman 10-11 sene artık olacak. Haftada 80 euroydu. Bu 80 euro ile siz dil kursunuzu ödüyorsunuz. Öyle çok büyük bir para değil ama dil kursuna yetiyor aylık. Tabii bazı aileler dil kursunu da ödüyorlar. Öyle bir aile bulursanız çok şanslısınız demektir. Yiyeceğiniz, içeceğiniz, benzininiz onlardan ve size bir araba alıyorlar. Yani bende öyle oldu en azından. Benim için özel bir araba almışlardı. Çocukları böylece okula götürüp getirebiliyordum. Ve aileyle bir kontrat imzaladık. Haftada 35 saat çalışıyorsunuz. 35 saatten fazlası yasal değil. Bu aklınızda bulunsun, çok önemli. Eğer sizi fazla çalıştırırlarsa şikayet edebilirsiniz. Ve au pair'ın ne olduğunu da gerçekten iyi öğrenmeniz gerekiyor. Çocuk dışında çocukla alakalı olmayan bir şey isterlerse hayır diyebilirsiniz. Mesela benim ilk geldiğim ailede bazı sorunlar çıktı. Ben bir 6 ay çalıştım, sonra aileyi bıraktım. Çünkü benden çocukla alakalı olmayan şeyler istemeye başladılar. İşte onların evlerini temizlememi, çamaşırlarını katlamamı, yemek yapmamı istediler. Bu arada ben böyle çok hani dikkat etmiyorum büyüklüğüne ve doğruyorum. Siz de dilediğiniz gibi bunu doğrayabilirsiniz. Ne diyordum? İlk geldiğim ailede bazı problemler yaşadım. Çünkü ben ilk zamanlar böyle hani şey diyordum ya, işte yazık çalışıyorlar, işte ben onlara da yemek hazırlayayım ne olacak sanki falan diye böyle hani iyi niyetli düşünerekten onlar için de yemek hazırlamaya başladım. Çünkü vaktim vardı. Daha sonra bu olay şeye dönüştü. Hani bugün bize bunu pişir, hep aynı şeyi yapıyorsun, artık biraz değiştir falan gibi şeyler söylemeye başladılar. Ben bir 6 ay buna dayandım. 6 ay boyunca bir şey demedim ki çok uzun bir süreç. Böyle bayağı hani çok ciddi problemler olmadı ama çok canımı sıkan şeyler oldu. En son böyle gittiğim dil kursunda benim gibi bir sürü arkadaş vardı. Onlarla konuşmaya başladık ve ben aslında benden istedikleri şeyin bir au pair'ın yapması gereken şeyler olmadığını öğrendim. Ve herkes bana şey diyordu, hani bırak o aileyi, bak hani senden çok fazla şey istiyorlar, şikayet etsen haklısın gibi şeyler söylediler. Ama ben bir ajansla gelmediğim için öyle bir şey yapmaya cesaret edemedim ilk zamanlar.
Çünkü yani bıraksam aileyi, başka bir aileyi nasıl bulacağım hiçbir fikrim yoktu. Fransa'da yaşamak, ev kiralamak, yiyeceğini içeceğini almak, ondan sonra dil kursuna ücretini vermek çok pahalı. O yüzden ilk zamanlar cesaret edemedim öyle bir şey yapmaya. Daha sonra işte zamanla arkadaşlarım oldu. Ve herkes bana şey diyordu, hani bırak, istiyorsan bizde bir süre kalabilirsin. Onlar sayesinde en son dayanamayıp ben bu aileyi bıraktım. İşte tam da bu noktada size ajanslardan bahsedeceğim. Ajansların avantajı, başınıza bir şey geldiğinde, diyelim ki benim gibi aileyle anlaşamadınız. Ajans size direkt başka bir aile buluyor. Yani sizin onu düşünmenize gerek yok. Öyle bir güvencesi var ajansın. Evet, öncesinde para ödemeniz gerekiyor ama sonrasında onlar sizinle ilgileniyorlar. Neyse ki ben şanslıydım. Aileye bıraktım ve yaklaşık 1-2 hafta sonra kurstan bir arkadaşım bana gelip işte Betül, ben bir aileden ayrılıyorum, artık eve dönme zamanım geldi. İstiyorsan onlarla çalışabilirsin dedi. Neyse ben onlarla tanıştım. Bana şey dediler, işte sadece çocukla ilgili olan şeyleri yapacaksın. Yani bildiğin au pair işini yapacaksın. Bu aile tam Nantes şehrinin göbeğinde oturuyor. Tramvaya biniyorsunuz, direkt kurstasınız. İşte akşam dışarı çıkmak istediğiniz zaman yürüyerek gidebilirsiniz ya da tramvaya binip gidebilirsiniz. Çok harika bir yerde oturuyorlardı. Sonra bir 11 ay kadar ya da 10 ay kadar onlarda çalıştım ve her şey çok güzel geçti. Neyse işte ben Fransa'ya böyle geldim. Şu pırasaları bir yıkayalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi de burada somonum var. 150 gram somon almışım ben. Ya da vejetaryansanız eğer içine et ya da balık koymadan da aynı tarifi yapabilirsiniz. Ya da aynı şeyi ıspanakla yapmanız da mümkün. 150 gram somonu ilk önce küçük küçük keseceğim. Bu arada derisi var. Ben derisini hemen pişmeden çıkarmaya çalışacağım. Şöyle minik minik kesiyorum. Pırasamı daha önceden yıkamıştım zaten. İlk önce bir tavanın içinde pırasayı zeytinyağıyla ben hafifçe bir kızartacağım. Kızartma da değil aslında, ne deniyor? Öldürmek mi deniyor? <laughs> Bir şey deniyor ama hatırlayamadım. Hafiften pişireceğim yani. İlk önce az bir zeytinyağı koyacağım. İçine pırasalarımızı döküyorum.
Pırasalar biraz böyle kavrulsunlar. Daha sonra da üzerine somonu ekleyeceğim. Au pair ile ilgili bahsetmek istediğim önemli bir şey daha var. Şimdi bazıları Türk bir aileye geliyor Fransa'da. Arkadaşlar, sizin Fransa'ya gelmekteki amacınız dil öğrenmek olmalı ya da o kültürü tanımak olmalı. Yani kendinizi bir konforun içine koyarsanız tabii ki de dil öğrenmeniz daha yavaş olacaktır. Ben özellikle Fransız bir aile seçtim. Ve ne kadar kendimi zora atarsam, ne kadar kendimi zorun içine koyarsam o kadar çabuk öğrenebileceğimi düşündüm ki öyle de oldu. Daha sonra da içine kestiğim somonları ekliyorum. Böylece ikisi beraber pişecekler. Ve kapatmadan önce de içine birazcık tuz ekleyeceğim. Biraz da karabiber. Birazcık karıştıracağım. Sonra kendi kendine pişecek bu. Daha sonra da soğumasını bekleyeceğim. Şimdi yine kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi burada pırasam ve somonum pişerken ben de aynı zamanda üzerine dökeceğim sosu hazırlayacağım. Onun için elimde böyle bir peynir var. Bu peyniri rendeleyeceğim. Siz de kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz. Eriyen herhangi bir peynir rendeleyebilirsiniz. Bu kadar bir peynir rendeledim. 3 yumurtamızı kıracağız. Kremayla karıştıracağız. Peynirlerimizi sosun içine ekleyeceğiz ve baharatlarını koyacağız. Elimde şöyle bir tart tepsisi var ya da bu Kiş de deniliyor Fransa'da. Ben hamur iyi pişsin diye çatalla hamurun dibine böyle delikler açıyorum. Hava alması için. Hamurun tabanına birazcık bu Dijon hardalından süreceğim. Şimdi yaptığımız bu karışımı içine dökeceğim. Sonra her yerine yayıyorum. Ve üzerine az önce hazırladığım o yumurtalı sosu, yumurta, peynir ve süt kremasıyla yaptığım sosu dökeceğim. Her yerine gezdiriyorum. Kişimiz hazır. Şimdi bunu fırında 180 derecede yaklaşık 40-45 dakika pişirmemiz gerekiyor. İşte somonlu kişimiz hazır. 45 dakika demiştim ama yarım saatte pişti. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Ara ara bu tarz videolar yapmak istiyorum. Dediğim gibi benden cevaplamamı istediğiniz bir soruyu yorumlarda yazarsanız aralarından bir tanesini seçerek başka bir videoda o soruya cevap vereyim.
Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Au revoir.